She had been living in Australia before she moved here.
Buraya taşınmadan önce Avustralya'da yaşıyordu.
Have you lived here for long?
Burada uzun süre mi yaşadın?
We were living for the thrill of the adventure.
Maceranın heyecanı için yaşıyorduk.
She has lived in many different countries.
Birçok farklı ülkede yaşadı.
Has she lived abroad?
Yurt dışında mı yaşadı?
I live in New York.
New York'ta yaşıyorum.
He will live for the joy of achieving his goals.
Hedeflerine ulaşmanın keyfi için yaşayacak.
They had lived in Italy before moving to Spain.
İspanya'ya taşınmadan önce İtalya'da yaşamışlardı.
They will have been living in the city for two years by the end of the year.
Yıl sonuna kadar şehirde iki yıl yaşamış olacaklar.
Had they lived in this city before?
Bu şehirde mi yaşıyorlardı?
She lives in a small apartment.
Küçük bir dairede yaşıyor.
I have lived for the simple pleasures in life.
Hayattaki basit zevkler için yaşadım.
We will have lived in this house for a decade by next year.
Gelecek yıl bu evde on yıldır yaşamış olacağız.
Do you live in this neighborhood?
Bu mahallede mi yaşıyorsun?
Will you have lived in your current home for ten years by then?
O zamana kadar mevcut evinizde on yıl mı yaşamış olacaksınız?
They are living in Paris right now.
Şu anda Paris'te yaşıyorlar.
She had been living for her career before she decided to change paths.
Yol değiştirmeye karar vermeden önce kariyeri için yaşıyordu.
I am living with my parents this summer.
Bu yaz ailemle yaşıyorum.
Does she live with her parents?
Ailesiyle mi yaşıyor?
I live for the weekends.
Hafta sonları için yaşıyorum.